Cennetten kovulmuş bir melekten boynuzları olan yaşlı ve kırmızı suratlı bir adama. Karanlıklar Prensi yıllar içinde birçok farklı şekilde tasvir edildi. Günümüzde anlaşıldığı şekliyle bu şeytani figür aslında yüzyıllar süren sanat, edebiyat ve tiyatronun sentezlenmesiyle bugünkü halini aldı. Şeytanın tarih boyunca gerçekten nasıl göründüğünü anlamak için İtalya'daki Messina Üniversitesi'nden Orta Çağ Tarihi Profesörü Marina Montesano ve Birleşik Krallık'taki Cardiff Üniversitesi Erken Modern Tarih Bölümünden kıdemli eğitmen Jen Michelson önemli açıklamalar yapıyor. Her ikisi de şeytanın tarihi ve doğaüstü uygulamaları konusunda uzman olan bu bilim insanları, insanların tarih boyunca şeytana olan farklı bakış açılarını şu 8 maddede sıralıyor. Gelin bu maddeleri birlikte inceleyelim. Antik İbranice'de yılan. Eski Ahit'in Yaratılış kitabında Adem ile Havva'yı cennetin yasak meyvesini yemeleri için ayartan yılan, genelde şeytan ile ilişkilendiriliyor. Aslında orijinal İbranice metinde iyilik ve kötülüğü bilme ağacının meyvesini yemeleri için onları ikna eden yaratığa böyle bir isim verildiğine dair bir ifade yer almıyor. Marina Montesano'ya göre İbranice İncil'de şeytana yapılan yalnızca birkaç atıf var. Rakip, engel veya düşman anlamlarına gelen bu atıfların insani düşmanlara mı yoksa doğaüstü varlıklara mı işaret ettiği ayırt edilemiyor. Şeytana apaçık bir şekilde yılan olarak atıfta bulunulduğu ise çok daha sonraları, Yeni Ahit'te görülüyor. Buna rağmen günümüzde yılanlar sıklıkla şeytan ile özdeşleştiriliyor. Erken Ortaçağ, düşmüş melek. İncil'de Yeşaya kitabı 14-12 şöyle diyor. Ey Lucifer, Seher'in oğlu, göklerden nasıl da düştün? Ey uluslara ezip geçen, nasıl da yıkıldın? Bu cümleler Tanrı'nın şeytanı cennetten kovmasına doğrudan atıf yapıyor. Montesano, sabah yıldızı anlamına gelen Lucifer ifadesiyle Yeşaya gelecekteki bir Babil kralını tanımlıyor diyor. Erken Orta Çağ Kilisesi'nin rahipleri Lucifer figürünü İncil metninden çok daha karmaşık bir şekilde ele alıyorlar. Onu asi bir melek yapıyorlar ve en büyük günah olan gururun bir örneği haline getiriyorlardı. Şeytanın böyle betimlendiği bilinen en eski tasvir, İtalya'nın Ravenna kentindeki Yeni Aziz Apollinare Bazilikası'nda 6. yüzyıldan kalma bir mozaikte yer alıyor.
Montesano'nun söylediğine göre tasvir, şeytanı göksel mavi bir melek olarak göstermesine rağmen hayvansal özelliklere sahip daha şeytani bir görünüme kavuşturmuştur. Geç Orta Çağ, bir canavar olarak şeytan. Montesano, Orta Çağ sırasında şeytan tasvirlerinin genelde ejderhaya benzediğini söylüyor. Örneğin, klasik bilimler profesörü Hans Pohlsender'ın İmparator Konstantin adlı eserinde aktardıklarına göre, Aziz Sylvester adlı eski bir papanın şeytani bir ejderhayı öldürdüğü, bir grup pagan rahibi damgaladığı ve bu yolla Roma İmparatoru Konstantin'in Hristiyan olduğunu aktarıyor. Bununla birlikte Orta Çağ döneminde efsanevi canavarlar kadar gerçek hayvanlar da şeytanla ilişkilendiriliyordu. British Library'e göre Orta Çağ'a ait olan ve şeytanı tasvir eden betimlemelerden birçoğu hayvansı özelliklere sahipti. Çatal tırnaklar, kuyruklar, pençeler ve perdeli eller gibi. 14. yüzyıldan kalma Schmidfield Kararnameleri adlı Fransız el yazmasına ait illüstrasyonlar, hayvansı vücut parçalarına sahip şeytanı devasa bir yaratık olarak resmediyordu. Betimlenen tilkiler, ayılar, aslanlar ile diğer pek çok hayvanın şeytanla ilişkilendirilebilecek çağrışımlarda bulunduğunu görüyoruz, diyor Montesano. Dante'nin Inferno'su, Kanatlı Şeytan. Dante tarafından ilahi komedyanın bir parçası olarak yazılan Inferno adlı 14. yüzyıl şiiri, baş kahramanının şeytanın ta kendisiyle yüz yüze gelmeden önce cehennemi oluşturan 7 kat boyunca yaptığı kurgusal yolculuğu konu alıyor. Dante, şeytanı betimlerken, şeytanın ancak bir kuşa yakışabilecek olan, kendisinin daha önce hiç görmediği türden büyük bir yelkenliğe benzeyen kanatlara sahip olduğunu, fakat bu kanatların tıpkı bir yarasanınki gibi tüysüz olduğunu söylüyor. Montesano'ya göre şeytanın kanatları, İblisin Lilith figürüyle bağlantısı nedeniyle Babil mitolojisinde ortaya çıkmıştır. Lilith, antik Babil Lilithu şeytanlarından geliyor. Gece boyunca uçan, erkekleri baştan çıkaran ve bebekler ile hamile kadınlara saldıran kanatlı kadınlar. Dante ayrıca Greco-Romen mitolojisine ait bazı ögeleri de geleneksel Hristiyan ilmine dahil ediyor. Brandeis Üniversitesi'nden karşılaştırmalı edebiyat profesörü Richard Lansing tarafından yazılan Dante Ansiklopedisi adlı kitaba göre Dante, Romalı yeraltı tanrısı Dispater'den yola çıkıp Dis ismini kullanarak şeytana ve Dis'in şehrine atıfta bulunuyor. Dante'nin Inferno'su şu kelimelerle devam ediyor. Bu nedenle en küçük çemberde, kainatın bir parçası olan noktada, Dis'in oturduğu yerin üstünde kim ihanet ederse sonsuza dek yanıp kül olur. Boynuzlu şeytan. Şeytan ile keçiler arasındaki bağlantının eski ve net örneklerinden biri, 6. yüzyılın sonlarında İtalya'da inşa edilen Yeni Aziz Apollinare Bazilikası'ndaki mozaikte yer alıyor. Mozaikte İsa'nın sağındaki melek 3 koyun ile birlikte dururken, İsa'nın solundaki melek 3 keçinin arkasında duruyor. Bu sanat eseri, Matta İncil'i 25, 31, 46'da yer alan bir meseli temsil ediyor. İnsanoğlu kendi görkemi içinde bütün melekleriyle birlikte gelince görkemli tahtına oturacak. Ulusların hepsi onun önünde toplanacak. O da koyunları keçilerden ayıran bir çoban gibi insanları birbirinden ayıracak.
Meseldeki keçiler cennete giremeyecek olan insanlarla ilişkilendiriliyor. BBC'den bazı sanat tarihçileri şeytan ve şeytanın yardakçılarının bu mesel nedeniyle boynuzlu tasvir edildiğini iddia ediyor. Diğer uzmanlar ise bu fikre katılmıyor. Orta Çağ'a dek şeytan bilimi ile pek de ilişkilendirilmeyen keçi o dönemde yeni bir rol üstlenmiş oldu diyor Montesano. Bazı bilim insanlarına göre bu yeni rol keçinin Nordik mitlerle olan bağlantısından kaynaklanıyor. Diğerleri bu durumun pagan tanrısı Pan'dan evrildiğini düşünüyor. İngiliz tarihçi Ronald Hutton bunun Orta Çağ'la bir ilgisi olmadığını, daha çok modern zamanların neopaganizm akımı ile ilgisi olduğunu belirtiyor. Jeffrey Barton Russell, Kötülük, Antik Dönemden İlkel Hristiyanlığa Şeytan Algısı adlı kitabında şeytan ile keçi arasındaki bağlantının, kötülüğün Hristiyanların şeytan olarak nitelendirip reddettiği yeraltı doğurganlık tanrıları ile bağlantısından türediğini ileri sürüyor. Diğer pagan tanrılarıyla birlikte bu boynuzlu idollerden, özellikle de ıssız yerler ve cinsel ilişkilerinden olan bağlantıları nedeniyle korkuluyordu. Kayıp cennet, Adonis olarak şeytan. Pek çok modern izleyici, tıpkı Netflix'in 2016 tarihli yapımı Lucifer'daki gibi şeytanı bir heykeltıraşın elinden çıkmış kadar yakışıklı bir adam olarak görmeye alışkın. Şeytanın bu şekilde bedenleşmesi ilk olarak 17. yüzyılda ortaya çıktı. 1667 yılında John Milton, Kayıp Cennet adlı epik şiirini yayımladı. Şiir, şeytanın cennetten çıkarılmasını ve Aden bahçesinde Adem ve Havva'yı ayartmasını konu alıyordu. Nancy Rosenfield'ın 17. Yüzyıl Edebiyatında İnsansı Şeytan adlı kitabına göre Milton, şeytanı efsanevi bir ordu komutanı olarak tanıtıyor ki bu tasvir 17. yüzyıl edebiyatının en çekici şeytani karakterlerinden birini oluşturuyordu. 18. yüzyılda ve 19. yüzyıl başlarında kayıp cennete olan ilgi canlandı. Sanatçı William Blake, Milton'ın şeytan karakterini o kadar güçlü bulmuştu ki, kendisi de kayıp cennetin çıplak şeytanının tamamen insani özelliklere sahip, yakışıklı, tanrısal bir figür olarak gösterildiği bir versiyonunda kullanılması için birkaç illüstrasyon üretti. Kırmızılara bürünmüş bir şeytan. 19. yüzyılda ve 20. yüzyılın başlarında şeytan imajı reklamlarda ve hicivsel karikatürlerde kullanılıyordu. 1900'den kalma bir karikatürde şeytan, kadınların oy kullanma hakkını savunan bir eylemci tarafından kovalanıyordu. Boynuzlarının yanı sıra keçi sakalı da vardı. Bir yaba taşıyordu ve vücudu baştan aşağı kırmızıydı. Şeytanın kırmızılığının kökeni aslında tiyatro prodüksiyonlarına dayanıyor. 1859 yılında besteci Charles Gounod, Marlowe'un daha önceki tarihli Doktor Faustus adlı oyunundan da operaya çevrilmesine ilham veren Faust adlı halk hikayesini uyarladı. Bu uyarlamada şeytani karakter Mephistopheles, Chaussette adı verilen ve iki kırmızı külotlu çorabın olduğu bir Rönesans dönemi kostümü giyiyordu. Barton Fisher, Operanın Tarihi, Dönüm Noktaları ve Başkalaşımlar adlı kitabında şunları aktarıyor. Marcel Journet, Faust'un Mephistopheles'ini binlerce kez söyleyerek Opera karakterlerinden şeytanın kırmızı çorap giymesi beklentisini doğrudan kalıplaşmış imajı oluşturdu. Bu tiyatral giysinin farklı yorumları günümüzün Cadılar Bayramı kostümlerinde yaşamaya ve popülerliğini korumaya devam ediyor. 20. yüzyıl şeytanı. 20. yüzyılda şeytan, yazarlar ve film yapımcıları tarafından yeniden şekillendirilmeye devam etti ve kimi zaman gizemli yabancılar, kimi zaman akıllı iş adamları ve hatta kimi zaman da 1976 yapımı korku filmi olan Kehanet'te olduğu gibi çocukların kılığına büründü. Mikhail Bulgakov'un Usta ile Margarita isimli romanında şeytan, yanında konuşan bir kedi olan zeki fakat gizemli bir yabancı olarak görünüyor. Benzer şekilde 1987 yapımı Angel Heart isimli filmde Robert De Niro, Lucifer isimli iyi giyimli fakat gizemli bir iş insanını oynuyor. 1936 yılında Amerikan yazar Stephen Vincent, Şeytan ve Daniel Webster isimli kısa öyküyü yazdı. Öyküde Şeytan adlı karakter, hukuk mahkemesinde bir adamın ruhuna sahip olmak için mücadele veriyor. Benzer şekilde 1997 yapımı Şeytanın Avukatı filminde de Al Pacino, New York'taki üçkağıtçı bir avukatlık bürosunun patronu Lucifer rolünü üstlenmişti. Fakat Lucifer'ın modern tasvirlerde böyle avukat olarak canlandırılmasının kökeni bile Orta Çağ'a dayanıyor. Wisconsin Üniversitesi'nden tarihçi Carl Shoemaker, Orta Çağ Mahkemesi dramasını anlatıyor bir makalesinde. Bu makalesinde bulunan bu dramada iblis ve onun cehennem heyeti, hukuk alanında bilgili bir şeytanı seçiyor ve onu insan ırkına dava açması için cennet mahkemesine gönderiyor. Ve böylelikle insanoğlu ve şeytan arasındaki mücadele başlıyor.